Herkese selam, benim bugün sizlerle birlikte internetten bakarak yaptığım desteleri bak yani oynayacağız. Yani neden böyle yaptın demeyin. İki tane yaptım, yani çok uzun bir video olmayacak. İlki üç nokta altı yani dondurma balon klasik onuncu aramda destesi yazınca çıktı. İkincisi Goblin kafesi, şey Goblin kafesi olsun dedim. Böyle bir deste. En normali buydu. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi daha önceden hiç yani dondurma falan oynamamışımdır yani. Bana göre kötü bir kart ama şu an iyi olabilir. İskelet nedense ben hep önden böyle. Atacak güzel de bir şeyim yok ki. İnternet efsane yani. Daha ne diyebilirim? Böyle atabildiğim kadar şey atayım. Belki kuleye alırım. Güzel. Şimdi adamın hamle yapmasını bekleyeceğim ha. Şimdi geriye çekelim. Oklar yani atacak bir şeyim de yok. Şöyle devle filan. Aynen böyle devle tanklasam ancak öyle olur. Yani devi iki nokta altıdaki bir buz golemi gibi yani. Farklı bir mantık. Böyle her şeyi oyalamak için dev attım. Bence çok iyi bir dev. Yani attığım devin yani pozisyonu falan iyi. Şimdi tekrardan atabildiğim kadar şey atmaya çalışıyorum ki adama yapabildiğim kadar baskı ve iksir zararı yani. Yani tahmin, aa, tahminim tuttu. Çok iyi. Adam biraz kış kış kış. Konuşamadım, kışkırtalım. Biraz şöyle bize cık gıcık olsun. Dondurmayı erken bastım ki yani yarı yolda ölmesin. Çok iyi.
Yani ben bu desteği oynarım. Şimdi dev, balon, dev önden gitse iyi olur. Balon önden gidiyor. Pekka attı. Pekka'ya yani vay. Nereye gidiyor? Balon Allah bilir nereye gidiyor. Bir attım bu tarafa gidecek. Balon falso aldı. Yani bütün birimlerim oraya gidiyor. Üç daha geçseydik keşke ama yani alırdım zaten. Boş yapma. İlk desteği ben sevdim. Belki videonun sonlarına doğru tekrar oynayabilirim. Gayet güzel. Tabii on bir seviye minyonlarım var. elli tane daha at. Çok teşekkür ederim Supercell. Efsane ihtiyacım vardı. İkinci destem daha iyi. Yani daha kötü gibi ama. Yine bir sandık var. üç yıldız. Var ya altı bin dört yüz tane altında çok işime yarayacak. üç. üç yüz bin tanesi yetmedi gibi. Şu yani tamam biliyorum, bilgilendirmeler yani önemli. Mata Abuleans otuz. Yani Mata'nın ambulansı falan mı? Matabuleans. Ya adamın evimde okçuları var ya. Ben çok istiyorum da yani hiç nasip olmayacak gibi. O yüzden artık yani ya, yan hesabımı o, yani üç bine çıkartıp yan hesabımdan alacağım o şeyleri. Ee, kupa yolunda okçuları ve evrimi veriyorlar. Ben şimdi yüksek kupa olduğum için alamadım. Elit barbarlar mı? Sen ne oynuyorsun? Ne kadar ağır bir deste. Şu an ne yapacağımı hiç karar veremedim de. O yüzden el, elime geleni attım. Şimdi dev goblin'e de dart önüne geçmesene. Neyse dart yine iyi vuruyor. Şöyle oklar adam bize çok anti. Valkür malkür bir sürü şey var. Ya Valkür'ü sağa sola çekeceğiz. Başka türlü yapacak bir şey yok. Çok anti. Bu maçı alamayız.
Cidden mi? Adamın en ufak şeye yani attığım en ufak şeye karşılığı elit barbarlar. Kuleyi de verdik. Desteğiyle gram oynayamıyorum. Bugün güzel değilmiş. Çok antisi var. Zaten Valkür az oynanan bir kart değilmiş gibi. Bir de Goblin kafesi için bana böyle bir deste sunmuş. Yani ilk deste mükemmeldi. Tamam, ben maçı bırak bıraksam mı? Bırakmayacağım. Tam daha maç maçı çeviremem. Her şeye karşılık Valkür atıyor. Deste kötü, deste çok kötü. Şimdi direkt ben bunu yani yaptığım gibi sileceğim. Şöyle direkt yani kaldıracağım. Daha görmek istemiyorum. Kötü bir desteymiş. Şimdi yani en yüksek seviyeli kartlarımla yaptığım şey var. dokuz, on bir, on bir, on, dokuz, on bir, dokuz, dokuz. Yani bu da güzel de yani kötü gibi. Sonra burada kraliyet devi, avcı fırın, devi iskelet. Bu da güzel aslında. Ha bu şey Sneaky Golem. Bu roket döngüsü yani çok eskiden yaptıklarım en sevdiğim deste oldu. Bunu yapıp sonra bir ötekiyle oynarız. Yani altı okuduysanız bence olabilir. Balon mu? Yapacak hamlem yoktu. Havaya vuran ne kadar güzel kartlarım var benim. Yani bir, yani okçular var. Alev topu havadaki birlikleri vuruyordu değil mi? Çok fazla alev topu oynamadığımdan yani bilmiyorum. Ben bilmemek.
A Görmedim, yamuk attım. Adamın seviyeleri de düşük ya. Tamam, şöyle az bu tarafa doğru gidelim. Bir de şövalye. Ya X'yi nasıl bıraktı bu ya? X'yi direkt yok edecek. İzleyene göre mini Pekka böyle savunulur. Yani şu an videoda çok konuşasım yok. Konuşacak bir şey yok çünkü. Ne yapayım, nasılsınız filan öyle şeyler mi söyleyeyim? Anlatacak bir şeyim yok. Neden çok konuşmuyorsan diyorsanız. Ya keşke oraya şey yapmasaydım ya. Neyse, bebek ejderini en azından takladı. Tamam, maçın devamını savunarak bitiririm. Balonu okçular attım da okçular hemen geç kaldı. Ay, uç taşa gideceğim hadi. Hayır, bırak orayı, bırak. Ya. Tamam. Artık okçulara güvenim tam. Okçulara güvenmediğim için o alev topu boşa gitmiyor. Aa, okçular orayı savunurmuş. Tamam, artık şöyle defansif bir X dikeceğim. Evet. Sonra da boş alev topu atıp. Yani çok iyi bir hamleydi. İsmim mükemmel. EMO PRO Y T alttan Emo alttan tire Pro alttan tire Y T alttan tire C C çok iyi. Bak bir kere kaydettim. O da saçma sapan Goblin. O da antimiz geldi. A- sürekli alan vuran kartlar oynuyor. Tamam, bu turnuvayı da yarın oynarım. Yarın pazar. Yani Ama video bir gün sonrasına yüklenebilir. dört dedi mi? Aynen bu. Bunlar dev iskelet kraliyet devi atıyorsun, arkasına fırın ya da evrimli avcı bırakınca e, otomatik olarak yani kule yok oluyor. iki x'te çok iyi oluyor. Dev iskelet de bayağı iyi. Ödülleri sonra alırım ya da videonun sonuna doğru. Ve günlük kısa bir video. Yani hep arkadaşlarım benden video istiyor. Atayım dedim. Açıl artık. Savaş planlarıyla başarını sergileyebiliriz. Biliyorum. A İnternetimin efsi, e, yani bulunduğum odanın da etkisi var. O her şey çok hızlı oldu. Kaçıncı arena geldin hala barbarlar mı oynuyorsun cidden mi? Barbarlarla çöp kartı ya. Ya orayı boşu boşuna verdik ufacık bir hatadan. Yalnız tek evrimli de avcı. Ben de bedavadan aldım. Şimdi atacak bir şeyim de yok. Şimdi yanına bunun yanına dev iskeleti dikince oyun bitiyor. Tamam oyunu bırak, maçı bırak. Tamam orayı savunur. Çok iyi. Hadi. Savun artık dev iskelet. O Valkür saklamış o yüzden. Valkür'ü hiç görmedim. Aslında ikinci bir çare dev iskeletin arkasına fırın bırakmak. Ee, bunu da ters taraftan bu yalnız. Kraliyet devi değil bu. Bunun arkasına bundan bırakacağım. Bina yok testi. Kartopuyla yavaşlatsam hadi. Olmadı. Neyse boşa attı o varili. Hadi. Çok iyi şu an. Tamam maç bizde. Eminim. Çok iyi. Zibilyon tane şey bıraktık yani. Oraya bir de hadi. Kraliyet devi yetişti güzel.
Çok iyi. Evrimli avcı da döndü. Kartopu. Yani ev çok da emin olmasam mıydım acaba? Oynaması zor yani. Çok baskı kuruyor ya. Koçbaşı bir de şu fıçıyla hiç başa çıkamıyorum. Bir de ters taraftan cadı attım yani kötü oluyor. Neyse alalım artık şunları da yani. Şu çok sevdiğim desteğiyle son bir kez daha on. Arkadaşıma dört yıldızdan iki tane evrim parçası çıkıyor. Bana gidiyor on bin tane altın veriyor. Bayağıdır oyuna girmedim hiç. Yani bunları falan kasmadım. Başka ne oynasak? En keyifli desteleri oynamayı istiyorum yani. Mesela bu. Tamam. Bu oğlum çekilin yoldan, ciddi söylüyoruz. Topçu kulesi çok gürültü yapıyor. Yazıyor. Bismillah. Bunlar yani çok güzel hamleler. Yani ilk önce adım beklersin, ondan sonra hamleni yaparsın. Öyle ayakta alkışlayacağım ben bu adamı. Çünkü balon tamam. Bak şimdi balonu asla bırakamayacak. Bildim. Keşke ona da yapacak bir şeyim olsa da çok boşa gitti. dokuz seviye silahşör. Ancak dev arkası minyon sürüsü yaparsam yani bir etki verebilirim. Prens nedir ya? Tamam, al kulemi de git. Yani sürüyü çok arkadan basmam lazım. Dev onu iyice bir tanklasın. Aha boşa gitti. Boşa attı. Şu an yapacak hamlesi yok. Tam kule bizde.
Hadi çok iyi. Onu da aldık. Tamam. Öteki tarafa bir balon dondurma gider. Elinden silahşörü çıkarttı. Havaya vuran birliklerini çıkarttı. Dondurma. Ben dondurmayı erken basmayı tercih edenler. Alev topunu boş harcadığın için teşekkürler. Manozazou. Manozazou. Şu an milyon birliği var. Direkt birlik. Geç sürüyü ordusu. Tamam hadi buna da artık bir şey yapsın. Balon, minyon, dev hiçbiri tamam. Neyse arkadaşlar bugün çok iyiydi. Güzel oynadım. Hadi kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Ha bir de elli like'da böyle bir değişiklik yapabilirim yani. elli elli like, elli abone yani. Uzun zamandır video atmadığım için de çok özür dilerim yani. Bunları aa bir dakika. Yanlışlıkla devin şeyini açtım. Neyse siz kendinize iyi bakın. Yani diyorum ben abone olun, hadi görüşürüz.